Ben Yahya. Kuzenim, ay, arkadaşım Fatih bana bir şaka yapmış, hatırlarsınız. Macunlu gofret şakası. Ben ona bir şaka yapacağım şimdi. O yaptığı şaka ağzından gelecek. Tuzlu çay şakası. Bana gelecekti o. Çay falan veririm. Geçiştiririm onu öyle. Ama tuzlu kesin o zaten ara sıra şeyler yapıyorum diye ona onu vereceğim. Ama tuzlu çayı kendim alacağım. Kesin değiştirecek. O yüzden kendime tuzluyu alacağım. Değiştirmek isteyecek ve ben onu alacak. Tuzlu çay içecek. Gerisi. <coughs> Birazdan zaten Fatih gelir. O geldi. Sonra aklına getiriyorum.
Ne yapıyorsun ya? Oğlum fena ağrıyor.
Niye? Sen bir otur burada, ben çay getireyim.
O ıhlamur var mı ıhlamur?
Dün de ben hastaydım. Karnım çok ağrıdı. İçtim. Varsa bir bakarım, yoksa çay koyarım. Yanına bir şey koyamayacağım kalmamış.
Tamam, bu yine one shot.
Ben özel çay yapıyorum. Yaptım.
Kiminle çayın oğlum ya? Hayalim hiç arkadaşım var.
Hı?
Hayali arkadaşım var.
Ne alaka? <coughs> Hadi iç. İçsene.
Sen iç.
Tamam, içeyim.
Oğlum ben istiyorum. Ben istiyorum ya. Şimdi tuzlu şakalar yapma bize ya. Hep gittin bir sürü şaka yapıyorsun ya. Sinir ettin, o dün sulu şaka neydi ya?
<laughs> Hadi iç ya.
Abi ne yapıyorsun ya?
Macunun şeyini aldım. Sen bana öyle
Ya git bir su getir, tuz bulamazsın ya.
Yürü.
Git ya. Ya bir git ya.